Merhaba arkadaşlar. Ee, üç yüz yetmişinci gündeyiz. üç yüz yetmişinci günde iksir toplayıcılar ve hayvan barınağındaki zehirli kertenkelenin yükseltmesi bitti. Şu anda e, işte gördüğünüz gibi zehirli kertenkele on beşinci seviyeye geldi. Artık zehirli kertenkelenin yükseltmesi e, bitmiş oldu. Ve bununla beraber neyi bitirdik? Ee, İksir toplayıcılarının yükseltmelerinin tamamını bitirdik. Burada gördüğünüz gibi birçok yedi tane iksir toplayıcımız var. Hepsinin yükseltmesi bitti. Ve tabi şarjları kaldı. Şarjları en sona bırakıyoruz. Niye? Çünkü güncelleme geldiğinde bu şarjlar, e, tamamen sıfırlandığı için onu en sona bırakıyoruz. O yüzden şarjı bıraktık. İksir toplayıcılarının yükseltmeleri bitti. Ee, bunun haricinde bakalım depomuzda ne var? Tabi araştırma var. Bu araştırmayla da e, ne yapacağız? E, diğerleri duruyor ama araştırmayı kullanacağız. Araştırmayı e, burada iki tane birden var yükseltmemiz gördüğünüz gibi. Muhtemelen e, Tomruk'un da e, beş günü var. O beş günü de yarın toplu halde, toplu halde kullanıp bitireceğim. Onunla beraber Pekka'da bitip daha üst seviyeye sonra çıkıyor olacak. Tabi Pekka'nın Pekka'nın daha birkaç seviyesi daha var ama yarın Tomruk bitmiş olacak. E, Tomruk bitince de neyi başlatacağız? Bebek ejderhayı başlatacağız. Bu, bu şekilde. E, ekipmanlara gelirsek ekipmanlardan da e, muhtemelen yarın da e, bunu bitireceğiz. E, öfke taşını. Ya da öbür gün de bitirebilirim artık çünkü şu anda istediğimiz kadar şeyden etkinlik sayesinde gördüğünüz gibi buradan alabiliyoruz dükkandan. Bu dükkandan bol bol e, ışıltılı cevherleri alacağız. Zaten almışız e, dört tane ama gene alacağız. Onları da alıp onu da yarın veya öbür gün rahatlıkla bitirebiliyoruz arkadaşlar. Bu etkinliğin geldiği çok iyi oldu. Ee, ama bu videoyu izlediğinizde yıllar geçmiş olsa bile bir etkinlik biter, öbür etkinlik başlar. Bir şekilde etkinlikler başlıyor arkadaşlar. Ee, hayvanda şu anda başladığım gördüğünüz gibi e, anka kuşu. E, böylece e, kahramanların yanındaki hayvanları bitirmiş olacağız. Bu, bunları da anka kuşunu bitirdikten sonra. E, diğerlerini de artık mecburen e, yalandan son seviyeye gene çıkaracağız. Yarın bir gün lazım olur diye. O şekilde yapacağız. Planlarımız bu. Yükseltmeleri görüyorsunuz. Hepsi altın madeninde ve kara iksirlere de e, başlıyorum. İki tane de kara iksirlerimiz var. Onların da yükseltmesi var. E, asıl köydeki durum bu. E, yarın kupalı savaşlarımızı yapacağız.
Onlar başlayacak. Asıl köyde yapılacak şu anda bir şey yok. Yan tarafa geçiyoruz. Yan tarafta gördüğünüz gibi e, burada bir saat sonra bitecek olan e, Pekka'mız var. Ama tabi Pekka son seviye değil. E, daha bir kere daha üç tane daha yükseltmemiz var. E, onun da artık iksirimiz bolca var zaten, kullanacağız. Tabi burada görevimiz var. Onları da yapacağız. Böyle arkadaşlar. E, başka buradaki inşaatçıları da gördüğünüz gibi on yedi saat var. Hangisine yeterse veriyorum. Mesela iki milyonum varsa bir milyon bir milyon diye bölüştürüp ikisini aynı anda başlatıyorum arkadaşlar. Saatlerimiz de var. İstediğimiz zaman saati de kullanıp e, hızla çeviriyi, e, saati çalıştırıp hızlı erken bitmesini sağlıyor. Savaşları e, görmek isterseniz, yani anlatacak bugün bir şey kalmadı. Sadece basit savaşımı görmek isterseniz onu gösteriyorum size. Yani kendimi yormadan bu şekilde basit bir saldırı yapıyorum. Ee, sinyal şu an alamıyor arkadaşlar. Aldı. Basit bir saldırıyla şöyle büyük bir hilal çiziyorum. Böyle bitiriyorum. Benim e, basit savaş anlayışım bu. Siz istediğiniz orduyla şey yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi basit bir saldırıyla hızlı bir şekilde oyunu bitirmeyi yapabiliyorum. E, tabi her zaman üç yıldız alamıyoruz. Artık üç bini geçtik. üç bini geçtiğimiz için bazen böyle şey yaptığı oluyor. Bazen çok kolay geliyor. Bazen çok zor geliyor. Bazen iki yıldızda kalıyor. E, bu sefer olmadı. Bir kez daha deneyelim. Artık on savaş şeyimiz var. Normalde dokuzdu. üç bin iki yüzü bulunca on oluyor arkadaşlar. üç bin iki yüzün altında olunca dokuza düşüyor kupa sayımız. Böyle hilal saldırısıyla bütün askerlerimizi saldık. Bu sefer ilk tarafı üçlüyoruz. Gördüğünüz gibi ilk saldırıyı üçledik. Şimdi ikincisine geçiyoruz.
Buradan da gene en az iki alırım diye düşünüyorum. iki veya üç olacak. Evin olduğu yerden saldırıyoruz. Böyle arkadaşlar saldırılarımız. Bakın bu bir yıl geçti. Bir yıl boyunca böyle basit saldırıyla, ama tabii keyif almak için farklı şeyler seçebilirsiniz siz. Ama normalde asıl köyde de sadece ejderhalarla saldırıp oyunun hemen sonuna doğru gelebiliyoruz. Zevk almak için farklı asker seçebilirsiniz. Ama ben basitçe hızlıca bitireyim diyorsanız bu şekilde. Burada sadece minyonla, diğer tarafta da sadece ejderhayla böyle bütün oyunu bitirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, bugün anlatacak bir şey yok. Yarın dediğim gibi Tomruğu bitireceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.